Okay, let's try this. Oh, boy.
One more. Two more.
They're pushing a lot.
One enemy remaining.
Wow.
Spike down B.
Let me bro, let me. You bro.
We get a pick, we move in.
Ne yaptın? İki tane vurdun, dört kişi mi öldü?
Aynen kanka.
Yes, one towards A.
Oo.
One A.
One more window.
Could be long.
Didn't see anyone did it. What doing? What?
Çok güzel. Drone'luyorum. Bu konuyla alakalı yapacak hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? Tamam, bir şeyler yaşadım.
Şahin Bey ne oldu?
Bir şey oldu. Biri galiba sıktı drone'uma. İçeriğimin anasını çünkü. Ha, ne bileyim, takip etmiyorum ben öyle.
Var mı? Ora?
Var.
Attım. şey, Stun attım.
Aa, yok gibi.
Bomba attılar. Raze bomba attı.
Helal.
Kanka saydan içinde. Smoke bitti, öldüm ya.
Kanka diğer yok.
Belli değil.
Yellow'da da olabilir ya.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Yellow A P, yellow A P.
Mid'de o da.
Çocuk biraz sana katılsa round'u aldınız ha.
Ege aldın o
Arka geliyor. Ben öldüm.
Hayır hayır ölmedim.
İki var burada. Çok Tutuluyor.
Arka geldi. Allah'ım kör oldum, ne olursun al canımı. Ne olur ya Rabbim al canımı, gözlerimi benden al ya Rabbim ya.
Enti enti.
Nice. Nice.
Ekoları topladın yine lan. Kokularını aldın var ya.
Sağda, en sağda.
Kanka şu an oynatmıyorlar. Hiçbir yere gidemiyorlar.
Yük kalmadı.
Bit artık, benim son molisi bit.
Biri burada. O da o da o da.
No, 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 really insane, my friend, really insane.
Let's go boys.
Well play drop.
Nice boys.
Spike A'da düştü.
I drone still. Can chill, can chill. You are chilling boys, you are chilling.
Bir düşman kaldı.
Oh my god Reyna, what are you doing?
Lan!
Vurursun bir, bir tane daha orada.
Mid var.
Arkasından açılıp vurmadık mı ya?
B arkası var. B arkası var.
Helal.
Mid var.
Hayır.
Var hala.
B yardım, B yardım, B yardım.
Bir mid bir B.
Burada.
Ee, burada burada. B arkası. B arkası.
Ege niye çığlık atıyor?
Kuramaz, kuramaz, kuramazlar. B arkasıydı bu.
O da burada. Ana!
Main'de, main'de.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Bu çocuk niye çığlık atıyor? Bakayım?
Bu el biraz iyi oynadım da ya.
One is uh, close city, close.
Yat orada, yat orada.
Yattım yattım.
Bir düşman kaldı.
Yetiyor.
Nice. Maybe.
Party
Nice.
Oğlum vuramıyordum. Aa!
O ne?
Nasıl?
Verdim onu, verdim sana. Onu hak ettin, onu hak ettin, onu hak ettin, onu hak ettin.
Evet.
Hak ettin.
Hop!
They're smoking. Uh,
I say.
Ya anası kim böyle game'in bro.
Side clear.
Ya Slow'unun
Market
Ya senin o duvarını s**eyim ya.
Bunu neyle kuruyor? Burak koru lan.
Arkadan Reyna geliyor.
Ya duvarının senin var.
Dünyanın en boktan duvarı koyayım ya. Oğlum.
Gerçi siz gel. Hayır.
Lan ya şöyle çizsene duvarı koyayım.
Küfür yasak abi şu yayında. ya.
Niye site'ı kapatıyorsun?
Hadi.
Drone uçuracağım kanka.
Uçur kanka uçur çabuk artık. Hadi.
Gel önünde iki.
Bekleme ya. Ay kullan adamlar.
Var ya bir Spotify web'den. Oğlum.
Spotify web'ten abimin web'ten.
Allah'ım. <laughs> Ay ay ya Rabbi sen büyüksün.
Beni kör et. Sakin ol reis.
Killjoy C'de.
Onunu bacını.
Heaven heaven heaven.
Ben arkalıyorum.
Orada Twitch yukarıda adam. At oraya. Öldü ama öldü.
Dink yedi top side top side.
Yakın gelecek adam, yakın gelecek bir tane.
Canı bir Reyna.
Öldü. Sen ilerle, ben tarıyorum.
Tamam. Lan benim bu benim o benim.
İşte burada şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ferit'e mi geliyorlar?
Spike on me guys, bailing.
Eyvallah Ferit, sağ ol abi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike A'da görüldü.
Buldum seni.
Ay.
Ne?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ben ban yedim büyük ihtimal kanka.
Lego kolay kanka. Lego yap abi, Lego yap. Abi Lego yap. Abi Lego.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Sıradaki gelsin.
Biri
Oldu mu? Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi! Demiş Serdim Shaker sen üçüncü busu olsun. Kanka bilmiyorum ki. Ben A P alıyorum ya. Bunlar mı gelecek çünkü?
Ares aldım. Oy!
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Yok edemezsiniz.
Phantom oynuyor ki kanka. Ağır gireceğim.
B'de düşman var. Silindi.
Bir düşman kaldı.
Oy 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 oy.
Birazdan kendime gelirim.
Ulan Oynuyorsun, dalgayla oynuyorsun diyorsun.
Thank you man. O zaman biraz Phantom oynayayım Kings.
Victory one H P.
I don't know. What is this?
Ay.
Çözmez, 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 çözmez.
E, e,
Nerede oğlum bomba?
İşaretledik.
I don't have any more flashes.
Okay.
Go crazy.
Spike down mid.
Many mid. Woo! Woo! No!
Updraft three sixty.
Okay.
I'm on a big flank right now, guys.
Let's go, let's go, Steve.
Get it, Steve, get it, Steve. Go crazy.
One enemy.
Oh, oh my god!
Spike down B. Thrifty.
Oh my god!
Jet low.
Backside one more. Two more. Two, two.
Ayakta kalan son.
İkisi de double door. Ah. Nice oğlum. Nice lan sana. Uç.
Ready in.
Yeşil.
Cypher middle.
Yeşile vurdun mu?
Cypher was middle, he can be on B now.
Elong vardı bir tane.
One close mid, be careful double door. Two B, two on B.
Zınk.
Rain and Sky mid.
He was C long to. Let's go man.
Two.
Ne diyorsun ya?
Spike
More, more, more. Raise two.
Ya bir tane iki, çok one more. Ace'in var oğlum.
Window yok.
Spike burada. Spike ortada düştü.
Short.
One A. Two A, two A, two A.
Cypher A'da.
Düşman kaldı.
Oh my god, bro.